Arkadaşlar, yeni videodayız. Bugün hiç öyle kısa bir video, short olmayacak. En uzun videom olacak. Neredeyse bugüne kadar. Bildiğiniz benim Prime koleksiyonumu bayağıdır çektim. iShowSpeed'i attım en son galiba, benim hatırladığım. Size tanıtmadığım Prime'lardan Lakers'ı tanıtmak istiyorum. Böyle güzel bir Lakers Prime. Sonra başka konularda tanıtacağım. Şimdi Lakers bu. Benim bildiğim çok güzel bir yerden bulduğumuz bir Prime. Arkasına böyle şeyler yazıyor. Official Drink Sport. Çünkü bunlar takım içecekleri. Böyle ben collect ediyorum bulduğum her yerden. Şimdi başka bir tane. Benim bunu Bar- Barcelona'dan bulduğum böyle bir Prime var. Böyle üstünde böyle böyle bir tane adamın fotoğrafı var da bilmiyoruz onu da. Daha önce gördüm ama görmedim pek. Şimdi sonra geldik. Bunu koyayım hemen koleksiyonuma. Geldik önemli bir Prime'lardan U F C'ye. U F C güzel bir benim için. Onu da bildiğiniz gibi Barcelona'dan bulduk. Bir de yanında bulduğumuz nadir bir Prime var. O da Berry Freeze. O da güzel Prime ama pek güzel, bayağı güzel. Ve tadı da güzeldi. Güzel, biraz ekşi bir tadı var ama size de bence değişik bir şey gelmiştir. Ondan hiç başka bir şey söyleyebilirsiniz. Şimdi geldik, ben resim koleksiyonumu atıyordum. Atatürk'ü attım, o puzzle'dı. Başka bir tane e, o şemsiyeliği attım. Şimdi size geldim göstereceğim bir tane. Bunu öyle göstereceğim. Uzaktan göstereceğim. Sonra yakından da göstereceğim. Böyle bir resim. Yakından da göstereyim hemen. Şey, buradan geliyorum. Bakın böyle ilk yakından bakınca pek anlaşılmıyor ama uzaktan bakınca renkleri falan çok değişik geliyor. Camın yanında çektim, daha gerçekçi olur. Renkleri parlıyor akşamda. Bana öyle diyedi birim. Ben de aldım, yaptım, boyadım. Şu an boyalarını gösteremem çünkü onları çöpe attım. Ama benim için de çok değerli bir taneydi. Çok güzel bir taneydi. Ben de çok beğendim bu resmi yaptığımdan, bayağı güzeldi.
Şimdi size gö- göstereceğim daha çok şey var. Ondan da başlayalım. Şimdi hepiniz biliyordur futbol kartlarına bazılarını, hepiniz bazılarını yani çok ilgileniyordur ama ben de öyle bir kart topluyorum. Mesela göstereceğim bugünkü devasa limited edition Haaland kartı. Benim için çok güzel bir kart ve iki yüz seksen şeyi puanı var. doksan dokuz atak, orta saha doksan beş, defans seksen altı. Çok güzel bir kart oldu. Ve bir Toy Shop'taki yerden aldım, İstinye Park'ta. Siz de bence alırsanız böyle daha güzel biri de çıkartabilirsiniz. Çıkartabileceğinizlerden ben de koleksiyon yaptım. Bütün bu defterim var. Defter değil de koleksiyon şeyi. Şimdi burada çıkarabileceğim, benim daha önce çıkarmadığım Messi var burada. Çıkarabileceğimiz bir Messi. Onu sizlerden biri çıkartsa lütfen yoruma yazsın. Çok güzel görünen bir kart bu. Şimdi bir şey daha var göstereceğim. Ve o da bu kart. üç yüz elli. Ben bunu anlamadım ama siz biliyorsanız yorumlar ne olduğunu lütfen yazın. World Top Clubs şeyi.